Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Altın kritik günler öncesinde piyasadaki haberleri de arkasına alarak güçlü bir temel oluşturmaya devam ediyor. Yaklaşan ve yeni gelen haberlerle birlikte altındaki son düşüş bir dip seviyesi olarak kalabilir ve yeni bir yükseliş trendi başlayabilir mi? Gündemde bulunan ve emtia piyasasını yakından ilgilendiren son dakika haberlerini de sizlere sunarak altının hem ons hem gram grafikleri üzerinden önemli noktaları sizlere belirteceğim. Sonuna kadar izleyip her, her ayrıntıya önem vermeyi ve yeni gelen arkadaşlar da kanala abone olmayı unutmasınlar diyelim. Öncelikle genel olarak gündemdeki ve piyasadaki haberleri, son dakika haberlerini ve gelebilecek haberlerle birlikte yorumlamalarımı yapmak istiyorum. Bunun en yakın e, ele alabileceğimiz haberlerden biri ise Trump'ın e, koronavirüs hastalığına yakalanması ve piyasalarda bununla alakalı bir korku oluşmasıyla birlikte V I X endeksindeki yükseliş. Bu yükseliş önümüzdeki hafta devam edebilir mi? Ben e, devam edeceğini düşünmüyorum. Fakat e, Trump tarafından, özellikle Beyaz Saray tarafından danışmanları aracılığıyla Trump'ın durumunun ciddi olabileceğinin e, yani örnekleriyle birlikte verilmesi, işte hastaneye yatırılması gibi, işte ne bileyim daha böyle ciddi adımlarla birlikte Trump'ın hastalığının ciddiye gitmesi şeklinde açıklamalar medyaya sunulursa bununla birlikte V I X korku endeksindeki yükseliş artar. Peki bunun altına bir zararı olur mu? Kısa vadeli olsa da V I X korku endeksindeki oynaklıklar Kasım ayındaki seçimlere kadar Ekim ayının altın için bir e, güçlülük göstergesi içerisinde olabileceğini sizlere söylemek isterim. Bununla birlikte e, bunu ben her zaman söylüyorum. Bu da ele almamız gereken ve altının özellikle e, yükselen trendinin e, temelinin sağlam olduğunu gösteren şeylerden birisidir ki kısa vade adına en azından e, Kasım ayındaki Amerika'da olacak seçimler e, konusuna gelmeden önce e, bu bağlamda dolar endeksinin seçimlerle alakalı oluşabilecek bir politik anlamda, ekonomik anlamda, siyasi anlamda kriz ortamında e, dolar endeksinin geri çekilme ihtimali. Yani dolar endeksinde e, çıkışlar olabilir. Zaten yakın dönemde dolar endeksinin dirence gitmesiyle de birlikte e, dolar endeksinden çıkışlar da gördük. Fakat bu çıkışların altın ve gümüş piyasasına e, aktarılması gerekirken nakitte tutarak insanların en azından piyasanın nabzını yokladığını gördük. Peki bu nakitte tutulan dolarlar ne zaman e, altına aktarılır ve ne zaman e, bu anlamda altının hareketliği sağlanır? E, gerçekten Kasım ayına kadar çok böyle bir e, oynaklık dönemi yaşasak da altında çok e, büyük bir düşüş olabileceğini ben düşünmüyorum. Aksine e, buna tekrar değiniyorum. Bu da ele alacağımız başlıklardan birisidir ki Teşvik paketi Temsilciler Meclisi'nden geçti. Ben bunu önceden de söylemiştim bir önceki videoda da. Arkadaşlar teşvik paketi iki nokta iki trilyon dolar seviyesinde olup olmayacağına, yani bir trilyon dolar mı olacak, bir buçuk trilyon dolar mı olacak, yoksa iki trilyon doların üstünde bir teşvik paketiyle e, halka yardım mı yapılacak? Aslında e, Amerika'da mecliste Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasındaki bilinmezlik ve karar verememe durumu e, temelinde buydu. Yani baktığımız zaman buna karar veremiyorlardı. Yoksa teşvik paketinin geleceğini herkes biliyordu. Temsilciler Meclisi'nden geçtikten sonra benim gözümde, siz sakın e, kesin olarak algılamayın ama benim gözümde kesin bundan sonra onayı gelecek ve e, gerek önümüzdeki hafta gerekse bir sonraki hafta bunun artık tamamen haberi verilir. Artık Trump tarafından mı verilir, Trump yönetimi tarafından mı verilir bilmiyorum, F E D tarafından mı verilir ama kesin bir şekilde ben teşvik paketinin de geleceğini düşünüyorum. Teşvik paketi nedir? Teşvik paketi daha fazla paradır, parasal genişlemedir. Altına e, bu teşvik paketi geldiği zaman hemen altına mı yatırılacak? Hayır. Ne diyoruz? Altının orta vade güçlülüğünü sağlayacak ve altının hedeflerini daha yükseğe taşıyacak. Çünkü parasal anlamda genişleme, daha fazla para basma yetkisiyle birlikte insanlara para dağıtma, yani daha fazla altının yükselmesine sebep olabilir. Bir diğer konu ise hemen şöyle altın grafiğini açayım. Altını da bir yorumlayayım. E, ikinci dalga korkusu var mı sorusuna da ondan sonra cevap verelim. Şimdi e, teknik olarak altını yorumlayacak olursak ons altında şöyle görüyorsunuz, Ichimoku bulutunda yükseliş hareketi yapabilecek bir aralığa girdiğini ve e, temel anlamda şöyle göstereyim. Trendden dip seviyesi alarak bu haftayı yükselişle kapattığını görüyoruz. Şu an günlük grafikte de sizlere gösteriyorum. Ichimoku indikatörüyle baktığımız zaman arkadaşlar şu yeşil bant aralığında herhangi bir tehlike olmadan yeni bir yükseliş trendi oluşturabilecek seviyelere adım atabilme potansiyelini ben görüyorum. Yani bu bağlamda e, fiyat verecek olursam bu hafta içini özellikle bu haftalık günlük mumların yeşillerinin devam etmesiyle birlikte bin dokuz yüz yirmi yedi dolar üzerinde bir kapanış gelirse işte o zaman Kasım ayına gelmeden, yani Ekim ayının sonuna kadar altında büyük bir sıçrama görebiliriz ve iki bin dolar seviyelerine kadar olmasa da yani oralar e, Kasım ayındaki seçimlere kadar güçlü bir e, seviye olabilir. Çünkü tarihi zirveler kolay kolay kırılmayacaktır diye düşünüyorum. Fakat iki bin dolar seviyelerine kadar bir atak gelebilir. Yeter ki önümüzdeki hafta e, bu bant aralığında belirttiğim seviyelerin üzerinde kapanış gerçekleştirsin. Aşağıya inse de bin sekiz yüz kırk ila bin sekiz yüz altmış bandı aralığının güçlü destek olduğunu sizlere belirtmek isterim. Ons tarafında yani yeni bir yükseliş trendi oluşturabilmesi için hem piyasa buna izin verdi hem de beklentinin en çok ve gözün en çok çevrildiği nokta olan teşvik paketinin artık miktarına karar verildi. Bununla da birlikte altının yükselişinin hazırlanması sağlanıldı diyelim. E, Trump'ın hasta olmasına değindik. A B D seçimleri nasıl etkiler ve ikinci dalga korkusu var mı sorularına gelecek olursak. Gramı da bu sorulardan sonra yanıtlayayım. Ekranda kalsın şöyle. Şimdi ikinci dalga korkusu arkadaşlar, ben e, bunun fiyatlanmasının çok fazla olmayacağını düşünüyorum. Çünkü e, bir dünyaya dönüp bakalım. Yani ardı sıra kesilmeyen bir şekilde e, herkes bir aşı çalışması ve bir ilaç çalışması yaparak her gün bir şeyler duyuruyorlar. Ve bununla da birlikte artık piyasa bunları çok fazla fiyatlamıyor. Evet, ilk zaman e, Rusya'nın aşı haberiyle birlikte gelen ilk aşı haberiyle birlikte işte biz aşıyı bulduk ve uyguladık gibisinden haberlerle birlikte e, bunun e, fiyatlanmasını ufak miktarlarda yaptı. Volatilitesini sağladı. Bundan sonra gelecek ciddi adımlara odaklanmamız lazım. Yani e, altında bir altın diyorum. E, Yani koronavirüs sürecinde e, altını etkileyebilecek ikinci dalga korkusu var mı sorusunu sorabilmemiz için aşının çıkması ve aşının herkese uygulanabiliyor olması ve bunun kanıtlanması gerekir. Bu süreçte en az iki bin yirmi bir yılının ortalarına kadar devam edeceğini ben düşünüyorum. Geçtik ki bu korkunun satışa sebep olmayacağını düşünüyorum ben, fikirlerim bu yönde. Peki gelelim bir diğer soruya. Bakın her konuyu ele alıyoruz ve altın açısından kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidermeye çalışıyorum. Bu sorularla birlikte de e, sizlere bir yol göstermiş oluyorum. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gelecek seçimler, bu A B D'de yapılacak olan Kasım ayındaki seçimlerde Trump gelirse ne olur, Biden gelirse ne olur? Altın açısından nasıl bir etkileşim olur sorusu çok fazla geliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, genel itibariyle yorumlayacağımız zaman bir seçimde e, iki tarafın da yani çok böyle e, crazy diye e, tabir edebileceğimiz deli şekilde açıklamalarını gördük. Bununla birlikte e, çok fazla e, bir e, böyle ekonomik ve e, siyasi anlamda, politik anlamda dışarıya sataşmalarını izledik. Bundan sonra seçim günleri yaklaştıkça içsel karışıklıklara da sebep olabilecek açıklamalar ve hareketler görebiliriz. Yani A B D tarafında bir içsel karmaşa durumu söz konusu olursa elbette ki bu dolar endeksinin düşüşüne, bunu paralel olarak A B D tahvillerinin düşüşüne ve paranın altına akışına sebep olur ki ben böyle bir ihtimalin çok fazla olduğunu görüyorum. Trump gelirse tabii ki bu düzen devam eder ve borsaları fonlamaya, fonladığını söylemişti, fonlamaya devam eder. Emtia piyasası da bundan olumlu etkilenir çünkü piyasada nakit artışı artar. Biden gelirse ufak tefek geri çekilmeler ve oynaklıklar olsa bile para babalarının çok fazla sistemi bozmaya izin vereceğini düşünmüyorum Biden tarafında. Yani altın güçlü temeller oluşturmaya ve yoluna devam etmeye ilerliyor diyelim. Gram tarafını yorumlayalım. Arkadaşlar özellikle gram tarafını da istiyorlar. dört yüz yetmiş beş liraya direncine kafa atarak, dört yüz yetmiş sekiz liradaki direncine kafa atarak e, oraya doğru ilerlemiş bir gram fiyatlanmasıyla karşı karşıyayız. Görüyorsunuz burada e, yirmi iki bin yirmi, iki bin yirminin Mart ayından beri oluşturduğu trend içerisinde çok sağlam bir şekilde trendi de bozmadan ilerliyor ve yoluna devam ediyor. Alt kanala değdikten sonra hızlı bir tepki alarak tekrar kendini o alt kanal seviyeleri de neresiydi? dört yüz kırk ila dört yüz elli bandı aralığıydı. Ee, o satışla, altın piyasasına gelen satışla birlikte o banda değdikten sonra tekrar kendini dört yüz seksenlere doğru atmış bulunuyor. Şimdi dört yüz yetmiş sekizler ve dört yüz seksen bant aralığının üzerinde kapanış gelirse flama harekete geçer ve flama hedefi olan, e, beş yüz otuz ila beş yüz kırk bandı aralığına daha fazla ilerleme isteği oluşur. Yani teknik anlamda, e, yükselişe hazır olur diyebilirim. Gram tarafında söyleyeceklerim bu kadar. Ufak tefek satışlar gelse de dört yüz kırk ila dört yüz elli bandı aralığının sizlere güçlü destek olduğunu belirteyim. Ama şu an yükselişe daha yakın. Altın takipçilerini böylelikle bilgilendirmiş oldum. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve, e, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.